Evet, peki bir telefonumuz var. Hemen cevaplandıralım. Alo.
Selamünaleyküm hocam, hayırlı pazarlar.
İyi pazarlar. Aleykümselam kardeşim. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hayırlı yayınlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun hocam.
Senin de üzerinde olsun inşallah efendim. Buyurunuz, dinliyoruz sizi efendim.
Hocam size bir sorum olacaktı benim.
Evet, buyurun tabii.
Ben babamı 2 ay oldu kaybedeli. Bundan önce ölmeden 5-6 ay önce beni yanıma gelmişti misafir olarak.
Evet.
Diğer kardeşlerimde kalıyordu. Ama ya sürekli Allah rahmet eylesin, canına ağırlık varmasın. Sevmediği kişinin arkasından çok konuşurdu ölen kişinin. İşte Allah yerinde yatırmasın, Allah şöyle yaptım, böyle yaptım. İşte ikimiz de namazımızı kılardık. Babam son dakikasına kadar namazını kılan bir insandı.
Evet.
Ama bu yorumları çok olurdu. Baba derdim, hani söyleme derdim, günah derdim. İkimiz de namaz kılıyoruz. Kıldığımız namazın hayrı gidiyor derdim. Bana kızıyordu işte, ben ona hani şahitlik yapmadığım için. Velhasıl ondan sonra bir akşam bize geldi. Ertesi gün paramı çaldın dedi bana. Kaç para aldıysan söyle gibisinden. Ben şaka yapıyorum. Hani emaneti niye aldım falan dedi. Ben anlamadım ilk başta. Ne emaneti baba dedim. Cebimden kaç para aldın dedi, söyle dedi. Ben de kimseye söylemem anlamına getirdi. Çok zoruma gitti hocam.
Evet.
Tabii ki bir ay konuşmadım. Beni sürekli aradı. Ben aramadım. Aradığı zaman konuştum. Ondan sonra özür diledi. Benim yapmayacağımı kendisi de biliyordu ama neyin hani dolduruşuna geldi onu da çözemedim hocam. Sonra yine sağdan soldan duydum. Ben yalan mı söyleyeceğim, param eksik falan gibisinden. Bu benim çok ağrıma gitti hocam. Ondan sonra yani 5-6 ay sonra babam vefat etti o olaydan sonra.
Evet. Evet.
O zamana kadar hiç hakkımı helal etmeyeceğim diyordum. Çünkü hocam en ufak kendime göre bir hani kuşkum olsa hani derdim ki hak ettim ben bunu derdim. Ama hak etmediğim şeyi söyleyince çok zoruma gitti. Helal etmeyeceğim hakkımı diyordum. Öldükten sonra o an itibariyle hakkımı helal ettim. Hatta yıkanırken de girdim yanına, suyunu döktüm, yıkadım. Ve dedim baba dedim hakkım sana hep helal olsun dedim. Sen hakkını helal et bana dedim. Ama hani üzüldüğüm bir nokta hocam, küs gittik. Çok benimle barışmak istedi ama hani gene de mesela arasaydı yanıma gelseydi giderdim. O da huyum vardır.
Evet. Evet.
Hani küs, yani ben ona küs gitmem benim daha çok zoruma gitti. Yıkanırken yüzü çok değişti hocam. Böyle ağlamaklıydı. Hani bunu başkası söylese inanmam da gözümle gördüğüm için böyle üzüntülü bir şekilde ifade aldı yıkandıktan sonra hocam. Yani demek istediğim hani ne yapabilirim? Ne yapmam lazım hocam?
Peki babanızın böyle akli melekelerinde sıkıntı var mıydı yani?
Yoktu yoktu. Her şey hafızası yerindeydi son dakikasına kadar bile.
Yani tabii şimdi güzel kardeşim, Allah rahmet eylesin tabii babanızı.
Amin, amin hocam.
İnsanların aleyhinde ve arkasında konuşmak kötü bir şey.
Evet.
Kötü bir şey yapmaması gerekirdi. Bu hareketi yapmamamız gerekiyor. Çünkü ölen kişi artık Allah'ın zimmetindedir. Ne demek Allah'ın zimmetinde?
Evet hocam.
Allah'ın emrine uydu gitti. Ölüm Allah'ın emrine uymaktır. Artık karar Allah'a aittir orada. Onun hakkında kim olursa olsun hüsnü zan ile. Çünkü uzkuru mevtakum bil hayır. Ölülerinizi, yani kendinizden olan ölüleri, yani Müslüman olan ölüleri hayırla yad edin. Demek ki ölülerin kötü hallerini söylemek doğru değil, iyi hallerini söylemek doğrudur. Bu kötü hal ve iyi hal hayattayken yaşama hali ve ölüm halindeyken, yıkanırken, kefenlenirken ki hali. Ya bir insanın diyelim ki yüzü çok değişti, çirkinleşti mesela yıkanırken.
Evet.
Çenesi kaydı, şu oldu, bu oldu. Ölü yıkayan kişinin ve bunu gören kişilerin bunu piyasada konuşması haramdır dinen. Kur'an, İslam diyor bunu konuşmayacaksın diyor.
Evet.
Kimseyi üzmeyeceksin. Çünkü insanlar üzülür. Yaşayanlar üzülür. İyi bir hal varsa onu anlatırsın. Yüzü güzelleşti, nurlandı filan falan gibi bunu anlatırsınız. Onun için babanızın yaptığı o iş, yani ölüler hakkında kötü yorumda bulunması, işte öldü gitti, iyi oldu, kahrolsun, şöyleydi böyleydi filan falan gibi neyse, bu doğru bir şey değil. İşte doğru olmayan şeyleri bazen hayattayken kişinin kendi başına gelebilir. Yani sanki sizin babanızın son halini görürken üzüntülü olması buna işaret olabilir yani. O yapmış olduğu yorumlar önüne gelebiliyor olabilir. Ölüm anında bunları görünce de üzülüyor olabilir. Allah bilir tabii ki. Senin durumuna gelince babanız benim paramı çaldın derse siz de olgun bir erkeksiniz. Yaşınız bir 40, 30 falan var mı yaşınız?
Yaşım 54 hocam.
Oo maşallah çok genç geliyor sesin. Ondan dolayı 54 yaşındaki bir insanın zoruna gider tabii bu yani.
Çok sağ olun hocam. Evet hocam.
Hırsızlıkla bir de baba parası <laughs> yani baba parası çalınmaz. Bir kişi babasından para ister gerekirse. 60 yaşında da olsa.
Aynısını hocam benim imam, camimizin imamı da aynısını söyledi. Baba evlat arasında böyle muhabbet olmaz dedi.
Tabii.
Evlat babaya bakmak zorunda, baba da evlata bakmak zorunda dedi.
Doğru demiş. Hoca doğru söylemiş. Hoca efendi doğru söylemiş.
Ama işte kaldıramayacağım şey çok ağır geldi hocam.
Evet.
Son dakikaya kadar diyordum hep etmeyeceğim hakkım ama çünkü ben nasıl söyleyeyim, annemden sonra babam benim arkamda duvardı.
Evet. Yani muhtemel bir hal olmuştur onda.
Zaten annem babam
Bir yani yaşlılığın getirdiği, ne bileyim hastalığın getirdiği. Bu son dönemde herkeste bir sıkıntı var çünkü oluyor. O an bir halde bulunmuş, bir boşlukta bulunmuş. Bir şey duymuş olabilir yani bir yerden.
Parasını bir yerde kaybetti. Evdeyken, evet.
Hocam özür dilerim. Hani deseydi ki hani acaba param sizde mi düştü deseydi hani şüphelense o kadar zoruma gitmezdi ama direkt hani suçlaması kaç para aldın?
Yani.
Hemen hocam.
İşte akıllı adam öyle der zaten. Yani nedir? Param düştü gördünüz mü diye söyler.
O zaman mantık alırdı hocam.
Makul olurdu. Ötekisiyle birdenbire. Kendinizi üzmeyin. Hakkınızı helal etmekle doğru etmişsiniz. Efendim o da size hakkını helal etmiştir.
Ne diyeyim sonuçta babam.
Merak etmeyin inşallah.
Hiçbir, ama onun haricinde hocam asla asla karşı gelmedim, saygısızlık yapmadım. Her zaman diyordum Allah'ım sabrımı artır babama karşı diyordum. Hani hep öyle dua ederdim.
İyi ettiniz, iyi ettiniz. Doğru olan yapmışsınızdır. Merak etmeyin. Baba evlat arasında çok kötü niyetli bir sürtüşme olmadıktan sonra ahirette birbirlerine haklarını helal ederler inşallah.
Hocam bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
O son ifade, yüz ifadesi benim aklıma şu geliyor. Hani küs gittik ya acaba hani beni özlediğimden dolayı doyamadık gibi geliyor.
Olabilir, olabilir. Yani şundan dolayıdır. Yani bazen hani biz ne diyoruz? Bazen diyoruz ki erkekliğimize yediremedik. Ne demek o?
Evet, evet.
Anadolu'da çok yaygındır. Yani hatamı gördüm ama hatamı kabul edemedim.
Evet, o huyu vardı. Allah rahmet eylesin babam.
Tabii o huyundan belki dolayı size karşı üzgündür.
Hani
Yani ben çocuğumu üzdüm. Niye onu böyle töhmette bulundurdum?
evet, evet, evet.
Bunu da size söyleyemedi, paylaşamadı. Değil mi?
Evet.
Paylaşamayınca da o yüzüne yansımış olabilir. Merak etmeyin, bir sıkıntı Allah'ın izniyle yaşamazsınız ahirette inşallah.
İnşallah hocam. Ben yine de söylüyorum. Hakkım sonuna kadar helal olsun. Asıl onların helal etmesi. Çünkü bizi bu yaşa getiren anamız babamız.
Tabii, tabii.
Yani.
Doğru olanı yaptın, doğru olanı yaptın. Allah haklarınızı karşılıklı helal ettirsin inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun, size de selamet versin hocam. Allah ne diyeyim. Sürekli izliyoruz sizi, çok beğeniyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Sağlığınızı daim eylesin hocam.
Teşekkür ederim size de aynı. Bütün izleyicilerime de Allah sağlık, esenlik versin inşallah. Mevlam güzellikler nasip etsin inşallah.